Ayran getirin oradan ayran.
Allah rahmet etsin. Allah yerini nur etsin babamızın. Çocuklar, hepimizin babaları ölmüş yani. Bir şey yok.
Kapıya çıkıyoruz.
Ya, bu Allah'ın emri bu.
Yavaş yavaş.
Hiç tanımayanlar var babalarını.
Yemek.
Tabii. Evet.
Toparlanıyor muyuz? Bizim kafile.
Bizim kafile buradan gidiyor abi.
Dışarıda şey.
Hadi sonra.
İsa'nın Hasan geldi mi bizim gitmemiz lazım.
Aha.
O zaman ben şey diyeyim.
Gelirim aşağı duruyor neresi? Hadi.
Aşağıda bir çay içelim. Hadi bakalım.
Aşağıda bir çay, bir çaya takılın.
Bize yol düştü. İsa'nın Hasan geldi.
Çay aşağıda bir çaya takılın.
Gitmemiz lazım.
Tamam o Kemal abi birer tane çay için geliyor.
Allah razı olsun. Gidiyoruz biz.
Tamam altta kapının önünde in aşağı.
Kemal abi yeni çay demledim.
Bir çaya takılın da.
Doğru diyor.
Bari akşam namazını da kılar da öyle çıkarsınız.
İnternete verdiklerin hepsini etmiş.
İyi bak burayı da koyacağım. Geliyor.
Hadi. Bana biraz pilav üstüne lahana koy şunları bana. Fazla değil ama fazla değil.
Dur kalkıyor mu? Sizi meşhur etmeye çalışıyorum.
Alo. Resulüm. Ha buna şey. Bir pilav üstü bezelye. Yani fazla olmasın.
Hadi.
Ha buraya.